Gıda güvenliği kültürü deyince ne anlıyoruz? Gıda güvenliği kültürü bir organizasyonun bütününde ve ötesinde gıda güvenliğine yönelik zihniyet ve davranışları etkileyen ortak değerler, inançlar, normlar olarak tanımlanır. Davranış temelli bir gıda güvenliği yönetim sistemi kurmak için gıda bilimi ve davranış biliminin etkin entegrasyonuna ihtiyaç vardır. Bunun için de insanların iş yapış şekillerini yani davranışlarını değiştirmeliyiz. Gıda güvenliği kültürü bir yönetim sistemi veya program değildir. Gıda üretim tesislerinde çalışan her personelin yönetim kademesi tesiste olsun olmasın her zaman gıda güvenliği gereklilerine uygun hareket etmesidir.